Hastanelerin, ibadethanelerin, okulların, mülteci kamplarının, ambulansların bombalandığı, güvenli denilen bölgelere göç eden sivillerin katledildiği tarihte eşi benzeri görülmemiş bir barbarlıkla karşı karşıyayız. Birleşmiş Milletler'e göre Gazze ve Ramallah'ta katledilen 12 bine yakın Filistinlinin %73'ü kadın ve çocuklar. Bu cinnet halinin savunulabilir veya mazur gösterilebilir hiçbir tarafı yoktur. Batı'nın şımarık çocuğu gibi davranan İsrail yönetimi yol açtığı tahribatı tazmin etmek mecburiyetindedir. Hep söylediğim gibi Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir.